Bugün zindana geldim. Tabi bu iskeletler beni rahat bırakmıyor. O yüzden o tarafa gitmeye çalışacağım. Babam Lego'ya bastı. Her şey çok hızlı ilerliyor. Bu ne biçim video oldu ama neyse. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Zilleri açmayı da unutmayın. Hiçbir şey unutmayın abicim. Bakın burada tuzak yaptım. Gel iskelet gel. Gel gel.
A few moments later.
Arkadaşlar Trial Chambers videosu bu. Her YouTuber şansı siz bilmezsiniz. Bilirsiniz ya, abartma. Bak bak bak, çakala bak. Bekle bekle, bak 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 ya bak. Adam değilsin. Ay iskelet iskelete sıktı. Arkadaşlar yayı da düştü içinden. Karşıda bir tane var. Karşıda gördüm. Karşıda öldürüyorum arkadaşlar şu an. Babito gelmeyecek misin?
Yok.
Konuk olarak yanımda bir de babam var. Konuk olarak. Konuk olarak. Evet, yanlış duymadınız. Konuk olarak. Konuk olarak. Abim konuk olarak, sadece konuk olarak, şaka da ya, bakma bu öyle olmayacak tabii. Kasa var değil mi? Evet arkadaşlar, kasa var. Her yerde kasa var. Böyle bir zindanla karşılaştınız mı acaba? Bu ne biçim bir zindan abicim? Her yerde kasa masa çıkıyor. Aşağısı boşluk. Bak. Arkadaşlar böyle bir zindanla karşılaşma mümkün değil çünkü çok fazla şey var. Çok fazla. Video zaten 10 dakika olacak. 10 dakika olmazsa YouTube'a yayınlayamam. 10 dakika olması lazım. Fıçının içinde bir şey yok. Aga be, üzüldüm. Sandık çıktı sandım, içinde bir şey çıktı.
Herkese merhabalar.
Aa, babam geldi işte, konuk. Konuğumuz bu.
Evet arkadaşlar, Ali Efe zindan bulmuş.
Gel. Babam buldu ya.
Ben mi buldum? Birlikte bulduk. Sen açtın.
İkimiz bulduk. Arkadaşlar bakın burada magma küpü var. O yüzden buraya böyle bir şey yapmamız gerekiyor. Doktor Efe'den bilgiler. Doktor Efe'nin bilgileri. Lütfen bunları siz de yapınız. Magma bloklarının üstüne bunları koyun. Arkadaşlar ben babama güvenmiyorum. Bu elmasları kendisi küçük bir şeyler var ya, ondan bulduğunu söylüyor ama ben inanmıyorum yani.
Sandık var mı acaba buralarda bir yerlerde?
Sandıklar tabii var, bak ikinci katta var.
Anahtar falan bulmamız gerekiyor. O ne?
Aa, aşağı düştü değil mi? Hayır. Rüzgar geldi, rüzgar.
Öldürebildi mi?
Zaten attığı şeyler bir işe yaramıyor bu arada. Sadece beni geriye ittirmek için hiçbir şey yapmıyor.
Öldü mü?
Evet.
Oh.
Rüzgar saldırısı geldi hatta.
Mezara götür olmuş.
Oha, ikincisi de var, iki taneler.
İzleyenler görmez meşale koy bir yere.
Abicim bu ne biçim bir şey baksana. Hasar versin. Bak at at. Arkadaşlar hasar veremiyor bu arada. Yani bunu gördüğünüzde panik yapmanıza gerek yok. Size isterse 1500 saat fırlatsın sizi öldüremiyor.
Vay.
Attığı toplar size hasar veremiyor yani.
Aa kapı. Ne sürüyor bu?
Ah sandık. Bak.
Of be işte bu.
Ay içinden bir şey çıkmadı sadece.
Meşale var.
Meşale severiz arkadaş.
Almadım meşaleyi, 4 tane bıraktım.
Aldım. Zümrüt. Alırız.
Karanlık yerde görecek meşale koyalım. İzleyenler de görsün.
Bunun içinden de bir şey çıkabilir. Aha zümrüt. Emerald çıktı. Oyunun dilini İngilizce yaparsanız zümrüt yerine emerald yazıyor orada.
Aşağıdan geldik zaten. Devam etsene yukarıya.
Hayır burası farklı.
Aa.
Bak.
Oo sandık. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu tarz zindanlarda böyle iksirler çıkabiliyor. Mesela hani baba rüzgarlar bize atıyordu ya top gibi bir şey.
Evet.
Onu aldık. Tuğla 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 tuğla. Arkasında bir şey yok.
Kır arkasını git devam et oradan.
Hayır orada bir şey yok. Arkasını görebiliyoruz ya. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın.
Evet abone olun. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz görüyoruz.
Görüyoruz biz. Biz gözümüzle her şeyi görürüz hocam. Bekle.
Aa merdiven yanında bir şey vardı sanki.
Arkadaşlar bu arada bu tarz zindanlara girdiğinizde dikkat edin. Çünkü her yerden yaratık maratık çıkıp size saldırıyor.
Aa sandık.
Fıçı o fıçı.
Fıçı, fıçı işte sandık. Yani onun içinden de bir şeyler çıkıyor.
Çıkmıyor fıçının içinden. Ben öyle biliyorum.
Bak az önce fıçının içinden çıkardın ya.
O sandık da o sandık.
Unuttun mu? Bak bakayım fıçının. Tamam bak bakayım içinde bir şey var mı yok mu?
Aa demiş. Severiz. Aa müzik diski çıktı.
Tamam mı?
Ay. Abicim.
Oy meşale meşale.
Abi burası aydınlık, nasıl anlayabiliyorsun? Abicim bu örümcekler neymiş be?
Of of of. O gidiyor hemen meşale koy hemen meşale koy oraya.
Nasıl spamlıyor? Nasıl spamlıyorsun karşı?
Meşale koy meşale koy. Ha.
Tam üstüne koyunca mı çalışıyor acaba?
Evet evet. Daha artık çıkmaz.
Spamlayamaz ki. Spamlarsa yok artık değil mi arkadaşlar yani spam.
Git oradan bakayım o fıçıya bak bakayım ne varmış. İşte merak ettim.
Bunların içindekini de merak etmemiz lazım arkadaşlar. Ya bak bu hani bu bitki diyoruz da yani içinden güzel şeyler de çıkıyor öyle. Düz saksı deyip geçmek yok. İçinden bak mesela bundan demir çıktı.
Hmm. Güzel bayağı demirin oldu.
Bazılarının içinden de zümrüt bloğu çıkabiliyor bazılarından.
Arkanda kal sandık. Fıçı.
Abicim bu mu?
Heh. Bak bakayım. Aa sadece meşale çıktı.
Neyse.
Ay, çok tehlikeli ya.
Arkadaşlar bu örümceklerden korkulur, ben size söyleyeyim bu arada. Aşağı. Aha sandık.
Aa sandık güzel.
Abi farklı bir şekilde iniyor bu, dönmedi. Yok artık abicim bu müzik diskleri de güzel bu arada. Müzik diskleri.
Hı hı.
Ya yağılır. Arkadaşlar bu arada zehirli ok da çıktı.
Arkasında. Arkasında bir şey yok gördüğünüz zaten. Babita, bugünkü videomuzun konusu ne biliyor musun?
Neymiş?
Zindanları tanıtacağım sadece.
Evet, zindanlar olur.
Bak karşıdan bir yer gidiyor, orada üçlü spawnerlar öyle bir şey var.
Hı hı.
Sadece burada örümcek spawnerı var.
Hı hı.
Aşağıya inelim. Bu arada sizin için her yere meşale koyacağım.
Evet, aydınlık olsun görelim önümüzü.
Sırf daha rahat görün diye size.
Bütün uçlarda da meşale çıkıyor içinden. Buraya geldik mi? Kapı var.
Yok. Kapı açık.
Allah Allah. Oo, daha da aşağı iniyoruz.
Ama gelmiş. Ay. Yo, burası farklı.
Ay dikkat et.
Daha da aşağı iniyor burası. Buradan uzak duralım.
Bak ya, cesaretli ol. Ali Efe Dream'sin sen.
Video. Bu video oğlum. Biz korkak mıyız? Korkmuyoruz. Erkek adam dediğin korkmaz. Delikanlı dediğin korkmaz. Direkt dalar.
Evet, hiçbir şey yok zaten. Baksana, bomboş.
Yo spam. Ya biz gelmişiz ki.
Ha, evet gelmişiz.
Burası bizim geldiğimiz yer ama arkadaşlar baksanıza her yeri yağmalamışız.
Aa, yani.
Her yerin içinden geçmişiz. Buraya buradan demek ki Ali Efe geçmiş yani.
Şimdi biz anahtarları bulmamız gerekiyor değil mi Ali Efe?
Spawnerları, bu arada spawnerları kırmayalım bir dahakine.
Tamam.
Çünkü anahtarlar o spawnerlar veriyor.
Aa,
Onlar anahtar veriyor bize.
o zaman nasıl bulacağız? Kırmadan veriyor mu öyle direkt? Ha evet doğru.
Kırmadan veriyor ama yaratıkları da öldürmemiz lazım. İçinden gelen tüm yaratıkları öldürürsek bir daha bizim için bir daha spamlamıyor ama bize bir de ödül olarak anahtar veriyor ya. Çakala bak.
Vay.
Anahtar veriyor. Bu anahtarla da masayı açabiliyoruz.
Hmm.
Ama güzel videomuş bu arada. Zindanlar var ya, zindanlar çok güzel.
Evet.
Bu arada aşağı bilerek böyle iniyorum çünkü
Minecraft'ta zindan bulduk.
aşağıda tuzak olabilir. Bak normalde siz şuradan atlıyorsunuz ya, aşağıda damla taş olabilir yani dikkat edin.
Aa, dikkat etmek lazım.
Sonra bir basarsınız üstüne öyle bağırarsınız.
Kır onun arkasını ya.
Yok bir şey yok.
Bence arkasında bir şey var. Bir kır, bir kere kır ya, ne olacak?
Abicim arkasında bir şey yok. Bak bak.
Tamam kır.
Ödüm koptu baba. Ya! Bu ne biçim bir şey?
Bak kır diye aşağı düşürüyor seni, sen kırmıyorsun.
Abicim.
Korkuyor musun yoksa? Ali Efe korkuyor mu yoksa onun arkasını kırmaktan?
Korkmuyor. Ama arkasından bir sürü bir arkadan iskelet spawner'ı çıkarsa ne yapacağız?
Ama belki onun arkasındadır şeyler. O yüzden zaten sandık var.
Ya bir dakika, erkek adam dediğin korkmaz dedik değil mi?
Evet hadi git.
Erkek adam dediğin ya o zaman karanlıktan da korkmaz. İnsanlık. Ya.
Abicim.
Balta mı tahta?
Ha, tahta balta çıktı buradan. Petek çıktı alalım ya.
Petekler ne işe yarıyor Ali Efe?
Abicim sadece mum yapmak için. Mum da meşale gibi aydınlatmak için.
Ha.
Mumu zaten biliyorsunuz. Ben niye size söylüyorum ki?
Biraz ışıklandır, evet.
Her yeri ışıklandırıyorum. Bakın bakın burada farklı şeyler falan var burada. Burada demek ki spawner var. Bu ne? Oyun bakır mıymış? Burada bariyer bloğu mu var?
Ha. Bakır paslanmış.
Bakır değil ya. Her şeyde bakır deyip geçme kanki.
Tamam.
Arkadaşlar ben bir şey anlayamadım. Ben Shiny HD'de gelince baba Shiny HD'ye kanka diyor, ben anlamadım.
Evet.
Bir bana diyor bir ona.
Ali Efe de benim kankam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şarkı yaptım yanlışlıkla. Maceramızı burada bitiriyoruz. Hadi size bay bay.
<laughs> Ciddi misin oğlum?